Şu an.
Olgunlaşmanın
Başka
İlkini yapmak iyi.
şu
Peki
da başka hiçbir şey
an ha...
pişman değilsiniz değil mi? Gurur duyuyorsunuz hala.
yapamadım. Ha?
Hala gurur duyuyorsunuz yani. Peki bu şu demek yani ilkini yapmak devamını da izlemek demek.
Gurur duyarım.
Mevcut mankenlerden izlediğiniz ve e, hakikaten Lale Belkıs gibi güzel taşıdığını düşündüğünüz
Şimdi bak, bin dokuz yüz elli üç senesiyle iki bin on bir senesi arasında sizin ayıramayacağınız önemli bir fark var. Biz on dokuz Mayıs'larda stadyuma atletlerimizle ve şortlarımızla çıkardık.
şortlarınızla.
Erkekler ve kızlar gösteri yapardık. Ya biz yecüc mecüc bir takımdık. Ya iri büyürü adamlardık biz ya. Kızlar da öyle pek parlak değildi. Şimdi ben bu çocuğa demiyorum ama ondan daha boylu birine bir kere söyledim. Dedim ki sen bin dokuz yüz elli senesinde Taksim'den tünele doğru İstiklal Caddesi'nden geçseydin bütün dükkanlardan insanlar çıkıp sana bakarlardı. Kızın boyu amma uzun abi. Vallahi. Ya nereden çıktı bu uzun kızlar?
Topuksuz bir seksen beştir kesin.
Vallahi soruyorum bunu. Herhalde gıda rejiminden.
Aynen aynen yüzde yüz.
Başka bir sebep var. Vallahi bir
Eskiden
iki bin senesi sonrasında patladı özellikle yani boyuna.
defa Ek, biz Ekrem Şerif, Ekrem Reşit Rey ile Maçka Kışlası'nda oturuyorduk. Bir kıta yürüyüşten döndü. Falan diye yürüyorlar. Hop girdiler gidiyorlar. Ekrem Bey dedi ki bakar mısın şuraya ya? En önde giden çavuş hariç hepsi yecüc mecüc bunların. O Türk milletiydi ya, darılmayın ama. Yani bin dokuz yüz elli ile iki bin on arasında altmış senede birinin bulması lazım. Et tüketimi ne nispette arttı diye. Ciddi söylüyorum.
Her anlamda,
Bu çok
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
her anlamda öyle.
vahim bir mesele.
Şu an, e, şu anki hani e, şimdiki nesil de çok uzun boylu.
Tabii canım
Mesela
Tabii efendim.
o.
on yedi on sekiz yaşında bir seksen beş enine boyuna inanamıyorsun görünce.
Evet efendim.
E oğlum, do, e, oğlum benim doksan dört yaş, doksan dört, bir doksan
Gittikçe gelişiyorlar.
İnanamıyorsun görünce.
dört boyunda ve inanılmaz bir şey.
O, o gelişme geçti. Şimdi kadın lafla olmaz bu. Cav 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 cav. Kendini nasıl anlatıyor gördün mü?
Güzel.
evet.
O, o, bulamazdın elli sene evvel böyle.
Burada da bir gelişim. Burada sadece boyumuz değil dilimiz de uzadı.
Hatta aman derdin ondan sakın evlenme karım.
Papuç gibi değil mi? <laughs>
Vallahi ya koca bulamazdım.
Doğru. Bu biraz da yediğimiz hormonlu gıdalarla
Şimdi ne demek istediniz?
ellilerde evlenecek kadın
ilgili değil mi?
Hiçbir şey demek istemedim.
değilmişsin yani.
Düz dost doğru söylüyorum lafı.
Bu yediğimiz hormonlu gıdalarla da ilgili olamaz mı bu?
O, o, ben bence ne olduğunu bilmiyorum ama neticeyi net olarak görüyorum.
<laughs> Dilimizin uzaması tabii. Gıda rejimi dedi ya.
Vallahi billahi.
O, o
Uzamışız.
Şimdi
gelişim var tabii.
Eski devirde ait bir fotoğraf bulunca benim gözümle bakın lütfen.
Uzam.
Aradaki farkı göreceksiniz. Ve kızlarımız çok güzelleşti.
Bu enteresan bir şey.
Size bunu söyleyeyim.
ben çok uzun boylu değilim değil mi?
Ha?
Çok uzun boylu değilim, normal.
Yo yo sen sen gayet kararındasın.
Her şey.
Sen sana artık iyisin diyoruz.
Gayet karar.
Ne yapalım? Çare kalmadı.
İstersen değil mi? Bir çene of.
Ben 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 Hürriyet, bak dinle
Neyse biz, biz seviyoruz o dili ama gelip bu, burada laf çok abi zaten. Hani programın
Burada evet,
beni.
ismi de öyle olunca.
Ben Hürriyet Hürriyet Gazetesi'nde bir gün üçüncü kata geldik.
konsepte uyuyoruz.
Çocuklar ben ineyim dedi. O bizim dört tane böyle dolu çıkar gelir. on altı kişi falan alır asansörler. Dediler ki sen on üçüncü moruğum ya ben unuttu gene dediler. on üçüncü kata gidiyorsun sen. Hakkı Bey dediler. Hayır ben ineyim dedim. Niye iniyorsun? Bak bir kız, bir uzun kız oluyor katlanıyorum dedim. Şu üçü, bu üç kız deminden beri tepemden aşağı bakıyorlar ya. Ya bana bakmıyorlar, tepeme bakabiliyorlar.
Kuş bakışı.
Ben, ben olsam,
Moralim bozuldu
Ya çok
ben olsam ben de
erkek olarak.
çok
inerdim abi Allah
Ha,
fena oluyormuş.
aşkına.
Hak,
Çok
ineyim ben.
Hakkı abicim kuş bakışı direkt.
çok fena. Evet bir telefon bağlantımız var, hemen alalım onu. İyi akşamlar.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun efendim.
Benim Ayumi Hanım'a bir sorum vardı.
Hasan Koç Samsun'dan arıyor ve Ayumi Hanım'a bir soru soracak. Samsun'dan ta size bir soru geliyor.
Evet.
Buyurun, bağladık.
Buyurun.
Ayumi Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, sene bin dokuz yüz kırk beş. Hiroşima ve Nagasaki bir bomba atıldı. iki yüz bin insan öldü.
Evet.
O bombayı atan pilotla bugün karşılaşsanız ne söylerdiniz?
Bir şey söylemem.
Teşekkür ediyor, iyi akşamlar.
Çok, çok teşekkür ederiz ee, Hasan Koç. Enteresan bir soru oldu.
Ee, bugün tabii e, Japonlar için çok önemli bir gündü. Ee, hatırlayan insanlar da vardır. Ee, altmış altı yıl önce bugün Nagasaki'ye bomba atıldı.
Bomba atıldı, evet.
Ee, Japonya'da çeşitli trenleri yapıldı. Ee, bugün mesela altmış altı yıldan sonra ilk kez Amerika'dan e, elçi vekili katıldı anma törenine. İlk kez ama altmış altı yıl sonra.
İlk kez cesaret edebildi yani.
Kez. Belki de, evet.
Ee, ama o pilotu ile karşılaşsam ben bir şey demem.
Çünkü o bir pilottu.
O bir pilottur e, ve e, orada savaşın içinde herkes kendine göre, e, yani ben şöyle inanıyorum, e, tabii ülke için savaşıyorlar, şey için, ama kendi ailesini, kendi yakınlarını, kendi canını korumak için, yani bireysel olarak orada katılan insanlar ki ben ona bir şey demem.
Onun görevi oydu. Müthiş.
E, ama bunu unutmuyorum. E, fakat e, bunu kin tutmak için değil, daha güzel bir dünya için biz unutmuyoruz.
Mesut, Mesut.
Barış için kullanıyorsunuz. Hı hı.
Ee, öyle.
Dur, dur, hayır bir şey söyleyeceğim.
Enfes.
Evet.
Bana çocuklar çok konuşma gittiğin yerde diyorlar çocuklarım.
Aa, neden?
E, gevezeyim ben.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
İkisi diyorlar ki gidince çok konuşma.
Aa, olur mu öyle şey?
Şimdi ama öyle bir sual geliyor ki Hakkı'yı da ben zapt edemiyorum.
Çok sıkı ya.
Gel de konuşma abi.
İçimdeki hakkı çıkıyor.
İçindeki
Anlatınca,
Söyleyin, ne söyleyecekler?
hakkı.
anlatınca bana hak vereceksin.
Lütfen.
Tabii.
Amerika'da bir toplantı yapıldı. Yıl dönümünde. Atom bombasının yıl dönümünde.
O sırada birkaç çocuk caddede, boş bir caddede koşuyorlar. En önde koşan kız çocuğunun üstü başı yanmış, bacakları görünüyor bir
Hı.
Meşhur resim.
fotoğraf vardı, müthiş.
Evet.
Hı.
O kızı da davet etmişler.
Hı.
Tamam mı? O kız o toplantıda birilerine o bombaya atan pilotu tanıyabilir miyim, görebilir miyim diye sormuş. E, bulursak tabii demişler, kim bilir nerede. Ve bu laf pilotun da kulağına gitmiş. Pilot sağ. Başlamış o kızı aramaya. Oraya koşmuş, bulamamış, buraya koşmuş, bulamamış. Bir anlat. Le Monde'da okudum ben hikayeyi. Böyle uzun bir merdivenin dibinde biraz önce geçti demişler, seslenmiş, bağırmış. Mister mi derler, ne derlerse birbirlerine. Misterler, kız dönmüş bakmış. O benim demiş. O benim. Ben okuduğum zaman ağladım. O pilotun işinin kolay olduğunu zannetmeyin. Dinleyicimize söylüyorum. Hepimiz birden de ona çullanmayalım. Ve biliyor musunuz ki o pilot nereye gittiğini, ne yaptığını çok tam da bilmiyordu vazife verildiği zaman. O kızla o pilot buluştular New York'ta. Ve biraz arkadaşlık ettiler. Hmm. Seyircimize söylüyorum, o kız da onu affetti.
Affettim.
Evet, affetti. Tarih böyle bir şey.
Ee, Ayumi zaten enfe, yani muhteşem bir anekdottu anlattınız.
Affedersin.
Ayumi de enfes bir yanıt verdi. Ee, Barış her zaman kazansın istiyoruz.
Nedir?
Fakat Ayumi burada da bir yaşam savaşı veriyorsun sen. Ee, yani şöyle hayatta kalmak, yani Türkiye'de hayatta kalmak çok kolay değil.
Ne gibi? <laughs>
Çünkü biz e, Japonya'yı depremle, Japon erkeklerini şogunla, Japon kadınlarını geyşalıkla hep adlandıran, sıfatlandıran bir e, milletiz.
Hı.
Yani bunu değiştirmek için bir şeyler yapıyor musun?
Ya e, tek başıma zaten değiştiremeyeceğim. Onu da biliyorum.
Olsun.
<laughs> E, çünkü e, çok kuvvetli e, şey var. E, bazı Amerikan yapım filmlerden ya da şeylerden, gazete haberlerden e, edindiği e, bir e, bilginiz var. Ama hani bu bilgi çoğu doğru değil. E, ben hani <laughs> fırsatım olduğu zaman doğru olmadığı şeylerini söylüyorum. Bir de e, şanslıyım. Burada mesela e, bir şekilde bana söz hakkı tanımışlardır. Böyle bir şey olduğu zaman soruyorlar. Gerçekten mi değil mi? Ee, en azından değil diyebilirim.
Geyşe yok mu ya?
Yani var ama sizin düşündüğünüz gibi değil.
Ha. Ha.
Ee, benim de okul arkadaşım e, üniversiteden e, aynı e, okuldan bir e, arkadaşım geisha oldu ama o üç yaşından beri zaten onun eğitimini arıyordu. E, bunlar hani mesela şunun gibi bir şey. E, siz de şikayet ediyorsunuz yurt dışında filmlerde Türkiye'yi gösterildiği zaman hala hani fesle ya da ne bileyim e, işte e, bıyıklarıyla, deveyle ya da dansözleriyle bundan şikayetçisiniz ama bunu değiştirmek çok zor.
Evet evet. Deveyle. Hı hı. Bıyıkları. Hı hı.
Ancak hani çok uzun sürelerde olur e, ama buna hani e, birazcık da hani katkıda bulunabilirim diye düşünüyorum. Burada söz hakkım var, e, söz hakkı veriyorsunuz.
Son derece fazla. Hı hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
O yüzden e, düzeltmeye çalışıyorum. E,
Geishalık aslında bir okulu, bir eğitimle başlayan, neredeyse üniversite eğitimi de olan mı?
Eğitimden çok daha e, yani e, çocukluğundan başlarlar. Genelde aileden gelme oluyor. E, çünkü çok küçüklüğünden beri şey yapması gerekiyor. Müzik eğitimini alması gerekiyor. Dans eğitimini alması gerekiyor. E, fakat artık günümüzde biraz turistik bir şeye de döndüğü için e, çoğu e, geisha e, adayların İngilizce vesaire de isteniyor. Ee, değişik bir şey ee, ama Japon kültürü geishalıktan ya da samuraydan falan ibaret değildir. Nasıl sizin kültürünüz sadece doner kebaptan ya da işte festen bilmem şeylerden ibaret değilseniz. Aynı şekilde hani sushi'den de ibaret değildir <laughs> Japon yemeği.
Ya sizi bizi mi var artık? Sen bizdensin ya.
Hani ne yaparım ama hani bunu e, değiştiremiyorum ama benim çevremdeki insanlar en azından biliyorlar öyle olmadığını.
Sen bizim gelinsin ya. Enfes bu akşam da seni izleyenler öğrenmiş oldu
Yeterli.
Bu akşam izlemiyorlar.
böylece.
Türkiye'de Ayumi sevilir diye biliyorlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ya ama...
Mehmet Ali ile beraber bir dizide oynamadın mı?
Evet,
Aa evet ya. Hem de
Tamam.
evet.
mutfaktaydı yine.
O günden beri o benim sevgilimdir. Türkçeyi o zaman da iyi konuş. Kaç sene geçti aradan?
on iki yıl geçti.
on iki yıl önce de Ayumi Türkçeyi konuşuyordu <laughs> ve şimdi de birçok, üzülerek söylüyorum, Türk'ten daha düzgün konuşuyor.
Çok doğru diyor.